Merhaba arkadaşlar, Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Ben Eray.
Ben Emrecan.
Ben Emre.
Bugün sizlerle terk edilmiş bir mekana gireceğiz. Gördüğünüz gibi havuz bomboş, yıkıntılar içinde.
Emre arka kamerayı al ya. İstersen.
Bu videoyu gece çekmeyi düşündük ama yemedi. <laughs> Havuz gördüğünüz gibi terk, hep yıkmışlar. Ha, havuza girelim. Gel girelim kanka.
Havuza gireceğiz şimdi.
Hep yıkıntı, harabe.
Hep yıkıldı arkadaşlar.
Yerlerde hep cam kırıkları falan, borular öyle.
Boru falan var. Kanka tuvalet var.
Tuvaletleri gösterir. Ay, soyunma yerlerini gösterir şimdi size. Hadi.
O kaç seneden beri yok ki böyle burası.
on seneden beri burası böyle.
O daha uzun kanka.
Daha uzun mu? Daha uzunmuş.
Burada hep ya
Yıkılmasın kanka.
Şimdi çıkacağız.
kırıntı kırıntılar var gördüğünüz gibi.
Merdivenden yukarı çıkıyoruz şimdi.
Yani bir de şu ileride gördüğünüz gibi boş bir yer. Evet, yukarı çıkıyoruz şu an.
Gel.
Emre seni.
Düşünme.
Evet, çıktık şu an.
Ya boşluğa basma.
Burada boşluk var ama gözükmüyor.
Gel gel.
Oğlum hep
Şuraya.
Burası
Dur dur gel gel.
Evet arkadaşlar, orada bir delik var.
o tuvalet deliği.
Tuvalet deliği. Evet arkadaşlar şimdi işte.
Burasının ne olduğu bilinmiyor. Bakın ee,
Girelim.
Evet.
tek böyle tuvalet falan yok.
Ey burada sigara.
Hiçbir şey yapmamışlar.
Sigara falan içmişler burada ya.
Aynen.
Ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar.
Ya şu öbürkülerine bakalım, öbürküler de her yer aynı.
Burası da aynı.
Burada banyo mu varmış? O değil mi?
Burada bir şey varmış ama banyo
Burada burada herhalde e, evet şurada kanalizasyon şey delik var.
Ha banyo var, banyo.
Bana, banyo.
Banyo, banyo.
Burası banyo.
Banyo. Ay
Banyo, banyo.
Yani
banyo.
<laughs>
<laughs> Banyo.
e, futbolcuların e, maçtan sonra yaptıkları, yani banyo yaptıkları yer.
Banyo kanka.
Buraya çok pis.
Çok pis ya. Kanka. Oğlum kaç seneden beri kullanmıyorum burası.
Hep aynı. Buralar
Buralar hep
Buraya
aynı.
aynı.
Şimdi de şurada ileride şey var.
terk edilmiş bir ev var arkadaşlar.
Terk edilmiş bir yer var.
Evet, arka kamerayı alır mısın arkadaşım?
Bak.
Arka kamerayı al, gözükmüyor.
Bak kanka ya.
Bak gözüküyor.
Arkadan girelim bence ya. Buradan girmeyelim.
Arkadaşlar buranın hikayesini anlatacağım öncelikle. Şuraya geçelim. Burası on on beş sene önce e, şu gördüğünüz saha, sahayı göster kanka. Sahanın sahibininmiş. E, sonra işte para meselesi olmuş. Satmışlar burayı.
Devlete satmışlar galiba. Devlet de burayı yıkmış. on on beş yıldan beri kullanılmıyor. Geceleri buraya içki içmeye gelenler var.
Artı bir de bazen esrarengiz olaylarla
Bak bir şey var.
Onu kanka şunu göster, yakınlaştır o şey ne?
içeride gölge oluyor, bilmiyorum şu anda.
Dur kanka dur, göster şunu, yakınlaştır.
Emre arka arka kamerayı al, arka kamerayı al.
Dur kanka arka kamerayı aç, dur kanka dur. Devam et. Arkadaşlar şimdi içeri gireceğiz.
Evet, içeri gireceğiz. Ee, şu an
Daha demin video kapandı.
Kanka.
ne olduğunu bilmiyoruz içeride. Ya az önce bakarken şurada bir şeyler oluyordu. Onu görmedik ama bak şimdi burada bir baca gibi bir şey var.
Baca var ama.
Bakın böyle bir
Yukarı göster.
Yukarı çık kanka, yukarı.
yukarısı var.
Bacanın şeyi işte, gel.
Baca.
Gel kanka içeri.
Buram Allah kafama bir şey düştü.
Allah ay ay ön çıkar kanka. Gel kanka gel.
Hadi gel. Emre tut.
Evet ve devam ediyoruz. Bakalım ne olacak? Bakalım ne olacak?
Evet arkadaşlar, e, arkadaşlar burada galiba şurada futbolcular toplanıyordu. Burada da anlatıyordu işte.
Durun bir dakika.
Teknik direktör, takım çift diyor da şimdi.
Bak bak.
Ne oldu oğlum?
Oğlum ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun?
İçeride bir şey var lan.
Emin misin? Abi Allah beni, ben de korktum ya.
Bak şimdi ya yanlış bir şey görmüşsündür kesin.
Bir şey değil.
Bir daha bakıyoruz. Bekle, Emrecan gitmesin.
Ses çok bağırmıyor.
Abi ben girmem oraya ya.
Bağırmıyor.
Evet arkadaşlar.
Ben girmem.
Ver kamerayı sen.
Sessiz olun.
Ben de görüyorum. Gel gel.
Sessiz. Sessiz. Ne var? Ne var orada?
Yanlış. Üçüncü Lütfen gir. Önden gidiyor. Arkadaşlar.
Burada bir şey varmış. Kapatmışlar burayı.
Ama kapıyı kapat.
Üf, burada bir şey ölmüş.
Gel kanka. Önce bak. Şuraya bak kanka.
İşte evet arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi burada e, kapı kapanmış.
Yakınlaş kanka, yakınlaş.
Şimdi biz bunu e, arkadan şey yaparız.
Sarmış. Bu ne lan? Bu ne?
Arkadan bir bakalım.
Kablo var. Arkadan bakalım.
Hadi gidiyoruz şimdi.
Burada da burası neresi?
Burası herhalde.
Satış, içki satış yapılan yerlerden bir şey
Aynen.
Evet, burası kantin gibi arkadaşlar.
geldi.
Evet.
Şurada bak bir şey oluyor kanka. Şurada burada. Bunu sikeyim, Emrecan seni döverim lan. Bak çocuk böyle şeyler yapma. <laughs> Ödüm patladı lan. Allah belanı. Bak şu sallanan şey ne?
Hakikaten o şey ne ya?
Ama yakınlaş lan.
Yaklaş. O şey ne ya? E, üstüne de geçiyor.
Bak çık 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 bak.
Çek, çek, gözüküyor mu? Dur gözüküyor mu? Gözüküyor bak, dur dur. Bak o gördünüz mü arkadaşlar, bir ışık var ama. Nereden çıktığını bilmiyorum.
Evet, devam ediyoruz.
Ha şurada cam var.
Ama hocam bir şey yapamam.
Oğlum bunu burası nasıl lan? Üstümüze sallanıyor cam resmen.
Aynen.
Camdan olabilir.
Çıkalım kanka şuradan çıkalım.
Şuradan bir çıkalım.
Çıkalım.
Buraya hep taşla kırmışlar.
Anladım. Kapıyı aç kanka. Gir bakayım. Kanka.
Dik dikkat edelim.
Kafamıza düşmesin, cam var, cam falan var mı lan? Öyle mi? Kanka cam var mı?
Yok yok, devam et.
Devam et.
<clears throat> Arkadaşlar arkaya bakacağız. Arkasına bakacağız.
Arkaya giremeyiz. İmkansız.
Niye lan? Anladım.
Arkaya giremeyiz.
Aynen burası.
Ha kaydı durdur burada. Sadece durdur, devam edeceğiz.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Az önce arkaya baktık, bur oradan göremedik.
Az önce bacanın arka tarafı.
Şimdi burada.
Arka taraf.
Abi orası kapanmış.
Hep şey var zaten.
Oha, oha artık. Oha! Orada kaç tane kapı var lan?
Orada ağaçlar var.
Evet.
Kapı yok kanka.
Burada kapı yok.
Pencere.
E, bir sürü boşluk var orada.
Oradan kapat, içeriden kapatmışlar.
O boşluk o ne lan?
Oha lan bir sürü boşluk var orada. Oha! Kapının olduğu yerde cam var.
Olsun.
Demek orayı şey yapmışlar.
Arkadaşlar. Buradan çıkalım. Ya. Gel şu. Gel gel. Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız. Zaten YouTube'da bir yeni kural çıktı. Beğenmezseniz abonelikten atı atılıyorsunuz galiba. <laughs> Kanka dakikamız da bitiyor zaten, burada kesmek zorundayız. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna